Kardeşim bu ne işe yarıyor? Şimdi biz bunu alacak da. Niye aldık?
Bu manyetik filtre abi. Tesisatındaki pisliği, kiri, kireci hepsini çeken manyetik filtre. Ama bak şu an tertemiz. Bak manyetiği çektim. Bir sefer karıştırdım. Simsiyah oldu. Değil mi?
He.
Şu, şu an senin tesisatında manyetik filtre olmadığı için tesisatın şu, bu şekil simsiyah. Ama filtreyi taktığını hesap et.
Taktık.
İki saniye sonra su bembeyaz olacak. Bak olmaya da başlıyor.
Vay.
Yani normalde senin petek temizliğini yılda bir seferde değil de iki yılda bir, iki buçuk yılda bir bir sefer yaparsın. Bak tertemiz oldu. Şunun da görevi aynısı. Bu sadece örnek ama gerçeği bu. Gerçek olan mıknatıs bu. Piri, kiri, isi hepsini çeker içine.
Güzelmiş kardeş.
Bir anahtar çekelim mesela metal.
Bak şöyle de düşün. Ha mesela şu anahtar, değil mi? Bak o da çekiyor. Bu da çekiyor. İkisi aynı. Biri örnek olarak bak bırakmıyor ha. Pisliği bırakmıyor. Tamam.